GİSBİR'in de üyelerinden Sedef Tersanesi tarafından Türk Loydu gözetiminde inşa edilen T C G Anadolu gemisinin klaslama süreci iki Aralık itibarıyla tamamlanmıştı. Klas sertifikası Sedef Tersanesi Genel Merkezi'nde düzenlenen törenle teslim edildi. Sertifika teslim töreninde konuşma yapan Türk Loydu Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Cem Melikoğlu, Türk Loydu'nun yirmi altı yılda iki yüzden fazla askeri projede başarıyla yer aldığını, donanmanın envanterine kazandırılan T C G Anadolu projesiyle Türk Loydu'nun askeri projelerdeki başarısının perçinlendiğini vurguladı. Tam yüklü deplasmanda yirmi yedi bin dört yüz otuz altı ton ağırlığında ve iki yüz otuz bir metre uzunluğundaki çok maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu, tam donanımlı sekiz helikopter bulundurabilecek, bir tabur tam teşekküllü askerin istenilen bölgeye sevkini kolaylıkla sağlayabilecek, kıtalar arası görevlere çıkabilecek elverişliliğe sahip olan geminin aktif olarak Karadeniz, Ege ve Akdeniz'de görevini sürdürmesi bekleniyor. Çok amaçlı amfibi hücum gemisi maksadıyla kullanılacak olan gemi, bin dört yüz kişiyi taşıyabilecek kapasitede. yedi yüz kişilik amfibi gücü dışında sekiz deniz çıkarma aracını bulundurabilecek T C G Anadolu gemisi içinde ameliyathane, diş tedavi üniteleri ve yoğun bakımla enfeksiyon odalarının da bulunduğu en az otuz yatak kapasiteli askeri hastane yer alıyor.